Türkiye turunun 903. günündeyiz. Bugün Göcek'teyiz. Göcek tarafındayız. Tünelden geçtik. Dün de Ortaca'da kaldık. Bir parkın kenarında.
Hı hı. Evet. Yaş merkeze.
Evet. Buraya gelirken bir tünel var. Üst tarafı ücretsiz. <laughs> Tünelden geçersen para alıyorlar.
Evet. Geçişte 60 lira yazdı yanlış görmediysek, değil mi?
Aynen. Hızlı geçelim diye para verdik.
Evet.
Normalde hiç geçmem ama aracımızda da bir gariplikler var. O yüzden 60 lira verip geçtik.
Evet.
Öyle ama
Daha önce çünkü o dağ yolunu dolanmıştık. Bir önceki turumuzda da biliyoruz çünkü oralar ne kadar böyle meşakkatli gidildiğini.
evet. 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 Bu arada böyle olunca garip geliyor bizim. Suluova'da, işte Suluova diyor. Havza'dan sonra falan bir tüneller var Samsun'a giderken.
Aynen.
Onların da mesela ücretli olması gerekiyor. Çünkü alternatif yol var dağdan.
Alternatif yolları var.
Tünellerin hepsinin ücretli olması gerekiyor mantıken. Niye böyle anlamadık. Bugün Göcek'teyiz.
Hı hı.
Pazar alanına çektik. Büyük bir fırtına bir şeyler geliyor diye afat,
Evet, mesaj geldi ama bilmiyorum ne zaman yağacak.
yağmur yağacak.
Tam da şey, buralar biraz daha iyi gibi gözüküyor haritadan baktığımıza göre.
Bakalım, bekliyoruz. Üstü kapalı buranın.
Hı hı.
Şöyle pazar alanı tabii 16'dan değil mi? 18'den sonra pazar kurulacakmış.
Ay, saat, evet, yarın pazar kuruluyormuş. Bu saatten sonra zaten dışarıda da geniş bir alan var.
O yüzden
Oraya çekeriz.
aynen yağmur durur büyük olasılıkla.
Hı hı. Evet.
Öyle çevreyi göstereyim ben size. Burası bir pazar alanı. Şöyle kapalı üstü. Karşıda şurada çeşme var. Okulun çeşmesi. Yani karavanla gelince burada kalınabilir. Merkeze de yakın zaten. Bunun bir aşağısı merkez.
Evet, yürüyerek.
Şurada kültür merkezi var.
Hı hı.
Öyle. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.